Tescilli, coğrafi işaret belgeli kale biberimiz. İnşallah güzel bir yıl olacak, verimli bir yıl. Turfan'da ilk hasat bunlar, ilk çıkan biberlerimiz. Tabii kale biberimizin ana vatanı diyelim, ana vatanı olan mahallelerimizden birindeyiz, Demirciler'deyiz. Üreticilerimiz büyük bir özveriyle çalıştılar, çabaladılar ve ürünlerini artık hasat etmeye başlıyorlar. Biz de bugün ilk hasatı gerçekleştirdik. Sepetimizi de doldurduk. İnşallah verimli bir yıl olur diye ben temenni ediyorum. Öyle zaten kale biberimiz bir tadan artık devamlı yemek istiyor. Tüketimi artmakta. Buna paralel olarak üretimde çok fazla artış yok ama biz teşvik edici vatandaşlarımızla değişik görüşmeler yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha yeni pazarlar oluşturarak onlarla ilgili çeşitli temaslarımız var, görüşmelerimiz var, istişarelerimiz var. İnşallah hem pazarını da genişleterek, üretim alanlarını da arttırarak Kaleli hemşerilerimizin, çiftçi kardeşlerimizin biberden de hak ettiği kazancı sağlamaları için elimizden geleni yapıyoruz.
Fiyatın iyi olmasını bekliyoruz. Biraz daha fazla yetiştirmeye bakıyoruz ama fiyatlar bu sene nasıl olur bilemiyoruz korona yüzünden. Geçen sene nazaran, geçen sene iyiydi ama bu sene nasıl olur pazarı bilmiyoruz.